Yaklaşık altı aydır baştan aşağı dekorasyonu tamamlanan müstakil villamıza videosunu çekiyoruz. Hemen girişte sol tarafta geniş bir salonumuz var. Burası kırk iki metrekare. Sağ taraftaki on iki metrekarelik odayı da katarsak toplam elli dört metrekarelik bir salonumuz mevcut. Burada yardımcı odası ve bir banyomuz var. Dışarıda da terasımız var. Yine deniz manzaramız mevcut terasımızdan. Zemin katta olmamıza rağmen her kattan denizi görebiliyoruz. Burada çok hoş bir ahşap merdivenle yukarı çıkacağız. Çok güzel ahşap aydınlatmalarımız da burada. Şimdi en beğendiğim mutfakta gezelim. Yerler çini, seramik, beyaz eşyalarımız. Burada da bir sekiz metrekare büyüklüğünde bir terası görüyorsunuz. Harika manzarasıyla. Şimdi üst kata çıkacağız. Evet, üst kata bu keyifli merdivenlerden, ahşap merdivenlerden çıkıyoruz. Yaklaşık buranın genişliği sekiz metrekare. Buradan çıktıktan sonra hemen sol tarafımızda on dokuz nokta yetmiş beş metrekare büyüklüğünde bir odamız mevcut. Tavan yüksekliği de buranın üç nokta iki, aşağısı üç metrekare tavan yüksekliği, buranın üç nokta iki. Şöyle tekrar terasımıza gelelim. Terasta toplam ta buradan başlayıp U gibi düşünebilirsiniz. Arkaya doğru da gidiyor. Burada yirmi altı metrekarelik bir terasımız var. Buradan yine manzarayı görüyorsunuz. Evet, sol tarafımızda üst katın salonu. Evet. Burada yirmi artı merdiven boşluğuyla beraber yirmi yedi metrekarelik bir salonumuz var. Aktif bir şöminemiz. Hemen arka tarafta çatıya çıkan yine ahşap keyifli bir merdiven. Koridor. Burada bir ortak banyo var.
Yatak odaları. Evet, üst katın yatak odalarına bakalım. Şöyle hemen en sağda yaklaşık dokuz metrekarelik bir odamız var burada. Şurada altı metrekarelik ve sağ taraftan devam eden on iki metrekarelik bir balkon, kapalı balkon veya depolama alanı olarak düşünebilirsiniz. Burada bir alan var. Burada güzel bir üç metrekarelik dolabımız var. Evet, burada dokuz metrekarelik bir odamız. Burada da master yatak odası on üç metrekare. Bunlardan hepsinden deniz görünüyor. dört metrekarelik banyomuz var. Burada da böyle bir depolama alanı olarak düşünebilirsiniz. Böyle yirmi altı metrekarelik U şeklinde terasımız devam ediyor. Evet, şimdi villamızın çatı katındayız. elli altı metrekare genişliğinde, H max iki metre. Buradan yine orta kata iniyoruz. Ahşap merdivenimizden buraları görmüştük zaten. Şöyle bir manzaraya bakalım. Villamızın hemen üstünde bu güzel merdivenlerden çıkıp iki güzel terası göreceğiz. Bu teraslar tamamen kullanıma bize ait. Evet. Ve harika manzaramız. Villamız da hemen aşağıda. Evet, dekorasyonumuz tamamlandı. A'dan Z'ye her şeyiyle bakımı yapıldı. Tarabya sahile yürüme mesafesi.